Herkese merhaba arkadaşlar, bu kişiler birlikte arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Daha çok video istiyorsanız like atmayı, like atıyorsak de evimin karşısında bir tıklamayı vermiş oluruz arkadaşlar. Bugün ilk kanal, e, ikinci kanalımızda ilk videomuz olacak arkadaşlar bu. Bunu çeviren bir like patlaması gelirse çok iyi olur arkadaşlar. Güzel bir texture pack'te, e, güzel bir texture pack. Linkini veremem de. E, linkini veremem de adını yazarım. Çünkü çok eskiden değil de bir bayağı bir gün geçti. İndirdiğimin hangi, hangi linkten indirdiğimi unuttum. Hadi bakalım gidelim. Videolar atmayı zaten YouTube'a yazarsanız büyük ihtimal çıkar, çıkmasa da bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Zaten o kadar da tanıdık bir tek pack değil ya galiba. Ama bilmiyorum. Kullanan da vardır. Bayağı seviyorum. Ben göstereyim size birazdan texture pack klasörümü açarsam. Buradaki nasıl giriliyordu buraya? Hemen şurada atlayamadık. Ananı göz. Ha, şuradan çıkalım. Bunu like atmayı arkadaşlar. Ee, bunca emeğin karşılığını bir tıklamayla verebiliyorsunuz arkadaşlar yani. Hemen şöyle şöyle gidelim. İnşallah da inşallah bu kanalda da güzelce gelişiriz ve burada burası büyük ihtimal tuzak. Ee, gidelim. Büyük ihtimal bu az sürerse bu oyun. Anam böyle ölmedim lan. Bana bak. Evet, bu, bu oyun az az sürerse ikinci ele gireceğim. Onu söyleyeyim ben, bir maraton tarzı ilk videomuz olabilir yani. Güzel olur açıkçası ilk videomuzdan beri maraton olmuş olur, ilk kez maraton. Benim bir kanalım var işte, ona da bir açıklama kısmından e, gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Ee, ne oldu? Ha. Gidelim bakalım şimdi. İnşallah video kaydediyordur. Ee, şu an ee, şöyle sınırsız alalım. Evet arkadaşlar, e, böyle yaptık. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal kaydediyor. Çünkü tam ekranı oynadığımdan bakmıyorum e, oyuna. Ay şeye, facecam'e bakamıyorum. Ay facecam ne acaba? Tabii tabii. E, videoya bakamıyorum işte. Ee, şunu açalım. Hadi orta çıktım. Güzel. Buraya da gitsem mi? Gidelim. Bilmiyorum. Gidelim hemen. Biraz gelişmemiz lazım. Ee, adamlar bayağı büyük ihtimalle gelişmiştir. dört kişi var oyunda. Nedense serverda bayağı kişi var aslında. Ee, nedense işte odaya girmiyorlar. Çok bak görüyorsunuz. Gene de var yani. Oha, bir chest'ten üç tane taş kılıç çıkarsa yuh derim. Ee, hadi bakalım gidelim. Oha, deathmatch. Yuh. Ne kadar çok. Çok kötü setim var ya. Nereye deathmatch? E böyle deathmatch olmaz ki ya. Yapalım ya.
Hemen gidelim. Fare imlecim de böyle güzel bir e, fare imlecim. Hmm, başlıyor. Böyle. Ne yapıyorsun lan sen? Git. Git. Çarpılmıyor daha. Ananın gözü o zaman. Ne yapacağız biz? Ananın Allah'a billah. Okum da olsa. Of. Gerek. Adam bize vuramadı. Ya da bilmiyorum ya da ne oldu bilmiyorum. Allah! Gerizekalı. Yayımızı attık. Ama olsun. Buraya gel. Buraya gel işte ya. Ya oğlum. Beni uğraştıracaksan. Git buradan. Evet arkadaşlar, böyle video oldu. Büyük maraton yapmam yani. İkinci videoda ya da üçüncü videodan büyük ihtimal maraton gelecek yani, söz. Ee, buraya gel dostum, kaçma. Evet. Evet arkadaşlar, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, ikinci kanalıma hoş geldiniz. Altta vereceğim YouTube linkine. Ee, ilk kanalıma gitmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.